My life be like, yeah. My life be like, yeah. My life be like times like these that make me say, yeah. Lord, if you see me, please come my way. Leaving breadcrumbs for when I stray. Yeah. Life sacrifice is the price you pay. Living like a fingertip. Sometimes I fall, I slip. My heart feels I be more like you. Yeah, not to crucify with the things I do.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız Citroën C4X arkadaşlar. Aracımız 2023 model. Aracımıza yapacağımız uygulamalar ise arkadaşlar öncelikli olarak servisin uyguladığı cam filmleri komple sökeceğiz. Aracımızı LLumar cam filmiyle koruma altına alacağız. Bunun haricinde aracımızda boyasız göçük onarımlar var. İç detaylı temizlik yapacağız. Seramik kaplama uygulayacağız. Tamponunda, ön arka tamponunda ufak tefek lokallik yerleri var. Aracımızı 2023'teki ilk kondisyonuna geri döndüreceğiz arkadaşlar. Müşterimiz aracı yeni alıyor ve bize getiriyor. Gel böyle Tolga. <clears throat> Arkadaşlar bakın şuradaki bir çiziğimiz var. İyice yaklaştır görünsün. Ondan sonra arkadaşlar bakın her zaman gel böyle Tolga, geç bu tarafa. Arkadaşlar bakın 2 sene önce bu araca serviste cam filmi uygulanmış. Bakın şu güneş gören kısmı açılmış. Şu fitilin içinde kalan kısım ne kadar koyu görüyor musunuz? Bir de buradan böyle 3-4 milim indirmişler. Böyle acayip bir şey yapmışlar arkadaşlar. Şimdi biz neden LLumar cam filmi uyguluyoruz arkadaşlar? Bu şekilde ürünler hem kanserojen, güneş vurduğunda arabanın içinde farklı bir koku oluşturuyor. Aynı zamanda güneşin ısısını ve ışığını kesmiyor arkadaşlar. İçeriden baktığınızda aynayı göremiyorsunuz. Şu renge bakar mısınız? Morarmış zaten. 2 yılda bu hale gelmiş. 2 yılda bu hale gelmiş arkadaşlar. Bu yüzden arkadaşlar önermiyoruz. Şu bakın göçüklerimizi burada işaretledim. Göçüklerimizi burada işaretledim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada da bir çiziğimiz var Tolga. Bak şurada, şurayı da lokal yapacağız arkadaşlar. Burayı lokal yapacağız. <clears throat> Bunun haricinde arkadaşlar aracımızın bakın burada bir göçüğümüz daha var. Burada bir iki tane göçüğümüz daha var. Şurada bir göçüğümüz daha var.
Bu göçüklerimizi komple gidereceğiz. Tolga gel içini de çekelim. Aracımıza iç detaylı temizlik uygulayacağız. Aracımızı o ilk günkü 2023'teki ilk günkü kondisyonuna geri döndüreceğiz arkadaşlar. Bakın koltukları falan çok kötü durumda. Hep zaten kirlenmiş. Yani daha önceki sahibinden hiçbir parmak izi bırakmayacağız. Profesyonel bir şekilde Citroen aracımızı müşterimize teslim edeceğiz. Bu ilk görüntüleri, son hali 3 gün sonra sizlerle. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler. Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Citroen aracımızın dükkanımıza ilk geliş görüntülerini sizlerle paylaşmıştık. Aracımıza yaptığımız uygulamalar ise arkadaşlar aracımızın öncelikli olarak boyasız göçük onarımlarını yaptık. Tek tek işaretlemiştim göçükleri biliyorsunuz. Önce boyasız göçük onarımını yaptık. Ondan sonra aracımızda lokal işlemler uyguladık. Birkaç yerinde derin çizikler vardı. Lokal işlemler uyguladık. Çelik rutuşlarını yaptık. Ondan sonra arkadaşlar boya düzeltme işlemlerini yaptık. Aracımızda aşırı derecede kılcal çizik mevcuttu. Ve aracımızı Tech Crystal 5 yıl garantili seramik kaplamamızla komple koruma altına aldık arkadaşlar. Aynı zamanda aracımız dükkanımıza ilk geldiğinde daha önce serviste yapılan cam filmleri mevcuttu. Bütün cam filmlerini söktük. Ön cam LLumar Air 80, yan camlar ve sunroof ATR 15 olmak üzere Citroen aracımızı LLumar cam filmiyle güneşin zararlı ışınlarına karşı koruma altına aldık ve aracın ilk sahibinden arkadaşlar hiçbir parmak izi bırakmadık. İç detaylı temizliğini yaptık. Koltukları, tavanı, tabanı, kapı döşemeleri, motoru. Yani müşterimiz sanki ilk sahibiymiş gibi aracın kokusu her şey değişti arkadaşlar. Bu da son hali. Arkadaşlar aracın ilk görüntülerini sizlerle paylaşmıştım. Bakın gördüğünüz gibi öncelikli olarak boya düzeltme işlemlerini yaptık. Pasta polish işlemlerinden sonra Tech Crystal seramik kaplamamızla Citroen aracımızı ilk kondisyonuna geri döndürdük. Aracımızın muhtelif birçok yerinde boyasız göçükler vardı. Hepsinin onarımını yaptık arkadaşlar. Bakın şu anda tertemiz. Arka tamponumuzda ufak bir lokalimiz vardı. Onu güzel bir şekilde uyguladık. Cam filmlerimizi değiştirdik. Ön cam LLumar Air 80, yanlar ATR 15 arkadaşlar. Tabii ki aracımızın bakın cam tavanını da komple ATR 15'te koruma altına aldık. İç detaylı temizliklerimizi bakın komple koltuklarımızı söktük arkadaşlar. Tavan, taban, kapı döşemesi, içi dışı, motoru, bagajı, aracın bütün aksamını o ilk günkü haline geri döndürdük.
Bakar mısınız arkadaşlar? Şimdi müşterimiz gönül rahatlığıyla arabasını kullanabilir. Şu an Citroen aracımız o ilk günkü kondisyonuna geri döndü. Tabii ki cam filmlerimiz. Arkadaşlar bakın muhtelif yerlerinde boyasız göçüklerimizi yaptık profesyonel bir şekilde. Aracımızdaki bakın kılcal çiziklerden hiçbir eser yok ve Tech Crystal 5 yıl garantili seramik kaplamamız da Citroen aracımız o ilk günkü haline geri döndü. Ön camımız Air 80 arkadaşlar. Uzun yolda kesinlikle gözünüzü yormuyor. Aracını seven, aracına değer veren, gerçekten profesyonel iş ve işçilik isteyen tüm müşterilerimizi bekliyoruz arkadaşlar. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.